Kısa vadeli baktığın zaman evet, hani 11.100'de bir direncimiz var ama asıl seviyelerimiz hani 11.350'ler, o civarlar, orada çok yukarıda bir yerimiz var.
300 diyebilir miyiz?
Hani 11.350'nin üzerine çıkıp yerleşmedikçe çok fazla bayram havası yapmanın bence biraz erken olur. Ama yine 10.300'ün aşağısına da düşmedikçe de yerinmemek de lazım. Hani pehlivan gibi böyle 10.300'ün altına düştüm diye yerinme, 11.300'ün üstüne çıkmadıkça da sevinme şeklinde bir yorum yapmak <laughs> lazım. Çünkü faiz hala yüksek, belirsizlikler var.
Çünkü belirsizlikler hala devam ediyor.
Yani enflasyonda net bir aşağı doğru eğilim halen de alamıyoruz. Hatta son Merkez Bankası toplantılarından sonra hani merkezin faiz indirimine bir ara mı verileceği şeklinde bir psikoloji bir miktar daha yükseldi, arttı mesela. Bütün bunlar olumsuz yerde.